Karaman yolundaki kazada iki yüz metre sürüklenen sürücü yaşamını yitirdi. Detayları aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Habere devam edeceğiz. Öncesinde düşüncenizi yorum olarak yazmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyoruz. Karaman Mut yolu üzerinde meydana gelen feci trafik kazası bir gencin hayatını kaybetmesine neden oldu. Ortaköy Yapıntı Mahallesi kavşağında gerçekleşen kazada otomobil ile motosiklet çarpıştı. Kazanın etkisiyle motosiklet sürücüsü yola savrulurken otomobil ise bir trafonun direğine çarparak durabildi. Edinilen bilgilere göre Karaman'dan Mut istikametine seyir halinde olan otuz iki yaşındaki şahsın yönetimindeki otuz dört B N M iki yüz yetmiş dokuz plakalı Citroen marka otomobil yirmi yaşındaki Berkay Efe'nin kullandığı motosikletle çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet otomobilin altına sıkışırken otomobil motosikleti yaklaşık iki yüz metre sürükledikten sonra yolda bulunan bir trafonun direğine çarparak durabildi. Kazaya tanıklık eden görgü tanıklarının ihbarı üzerine olay yerine jandarma, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekipleri motosiklet sürücüsü Berkay Efe'nin olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Gencin cenazesi olay yeri incelemesinin ardından morga kaldırıldı. Kaza sonrası otomobil sürücüsünün olay yerinden kaçtığı öğrenildi. Jandarma ekipleri tarafından yapılan yoğun araştırma ve takip sonucunda kaçan sürücü yakalanarak gözaltına alındı. Sürücünün kazadaki kusur durumu ve olayın detaylarına dair soruşturmanın devam ettiği bildirildi. Kaza bölgede yaşayan vatandaşların tepkisine neden oldu. Vatandaşlar Ortaköy Yapıntı Mahallesi kavşağında sık sık trafik kazalarının yaşandığını belirterek yetkililerden ek trafik önlemleri alınmasını talep etti. Kavşağın yeterince aydınlatılmaması ve görüş açısının sınırlı olması sebebiyle sürekli kazaların yaşandığını söyleyen bölge sakinleri yetkililerin bu konuda adım atmasını bekliyor. Yetkililer ise kazayla ilgili detaylı incelemelerin devam ettiğini ve yol güvenliğini artırmak için gerekli tedbirlerin değerlendirildiğini belirtti. Kazada hayatını kaybeden gencin ailesine başsağlığı dileyen yetkililer, benzer kazaların yaşanmaması için bölgedeki trafik düzenlemelerinin gözden geçirileceğini vurguladı. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala nokta com haber ihbar hattımız sıfır beş yüz kırk beş beş yüz otuz yetmiş yetmişe WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala nokta com Karaman haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.